100 600 0 kestardımız, 100 600 0 çevirmemiz Ersan abimize hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı günlerde kullanması dileğiyle. Ekmeklerimizi de gösterelim. Makinemiz bu şekilde. Sizler de bizleri arayarak makine siparişlerinizi verebilirsiniz. Şu anda Kars'ta Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna gidiyoruz. Konya'dan Ardahan'a, Kars'a. Ersan abi hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Makineleri beğendin mi abi?
Allah razı olsun. Sağ ol. Beğendim.
İnşallah güle güle kullanman dileğiyle abicim.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Kars pidelerimiz de çıkıyor. İftar vakti. Herkese hayırlı Ramazanlar dileriz. Mustafa abime tekrar tekrar hayırlı olsun dilerim.
Elemanın da hayırlı olsun abi.
Kolay gelsin.
Güzel güzel fırça atıyor. Geçen fırının birinde susam atıyordu pidelere. Burada da fırça atıyor.
Yani her yerde çalışır.
Saray makine bir Ali uzağınızda.
Ali Baba'yı da çek. Ali Usta'yı çekeceğim. <laughs> Ali Usta. Ali.